Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melih, Burak Mehmet yok. Bugün sizlerle birlikte bir günüm, yani bir günlük vlog çekiyoruz gençler. Bugün sizlerle bir günüm nasıl geçiyor diye bir video çekmek istedim. Bunu Burak ve Ahmet de kendileri isterse çeker. Yani sabah yeni kalktım zaten, sabahın saat 8.50'si 9 yani. Büyük ihtimalle Ahmet gelecek 9-10 gibi falan. Öyle gençler işte, şu an yeni uyandığım için daha açılmadım, ayılmadım. Vallahi bilmiyorum, normal takılacağım ama bütün gün elimde telefon olacak yani, öyle bir şey. O zaman ben günlük rutinime hemen başlayayım. Her yere mayışmak. Bütün gün bunu yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Ama gerçekten bunu çok yapıyorum. Annem kaldırıyor. Ben gidiyorum. Mesela bakın şöyle göstereyim. Buradan kalkıyorum. Buraya yatıyorum. Yapacak bir şey yok yani. Bakın burada da benim canım masam. Çok dağınık. Çaktırmayın. Buradan gelelim. Gençler buradan sonra sesli olmam lazım çünkü ablam yatıyor. Ablam yattığı için de uyanmasını istemiyorum. Gerçi o uyanmaz yani. Ben rahat olabilirim. Ben bir yüzümü yıkayayım, geliyorum. Gelemiyorum. Geldim. Hadi gittim ben. Hey. Evet gençler, yüzümü yıkadım. Oh, su buz gibiydi. Daha güneş enerjisi çalışmamış. Şimdi hemen tekrar odamıza geçtik. Ve şimdi ne yapacağız? Yatacağız. Gene yatacağız. Ama yatmadan önce ben ne yapmak istiyorum? Biraz televizyon izleyeceğim. Televizyon izleyelim. Zaten gençler günümüz malum. Bütün günümüz bununla geçiyor. Neden? Çünkü can derslerim var. Ve bu video büyük ihtimalle saat 2'ye kadar falan olacak gençler. Bunun bütün gününü istiyorsanız lütfen bu videoya hani efsane bir like istiyorum. Gerçekten bunun bütün gününü çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Cumartesi pazar bir vakit bulur çekeriz. Boş boş şu an dolanıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben sabah ne yapıyorum lan? Gerçekten sabah ben çünkü genelde uyanıyorum. Ya annem diyor oğlum canlı dersim var kalk diyor. Ya da ortada yemek oluyor, yemek yiyorum. Ben gideyim yemek hazırlayayım ya, ben acıktım ya. Saat 8.30'da kalktım. Yarım saattir mayışıyorum ya.
Mutfakta. Mutfağımıza geldik gençler. Yumurta var mı? Yumurta yok. Ben alacağım. Hadi o zaman gidelim, yumurta alalım. Her yer karanlık gençler, sabah sabah olduğu için bakın ben buradayım. Yumurtayı alalım. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Bir yumurta. Hadi bir de bizim tavuklarımızın yumurtasından alalım. Gele gele boklu yumurta geldi. Mükemmel. Ama ben yargılamam. Hepsini yerim. Yani dışı boklu olabilir gençler. Önemli olan içinin güzelliği. Özlü sözlü modum. Gençler sabah sabah bu arada gerçekten hiç enerjim yok. 3 yumurta yiyeceğim sabah kahvaltısında. Çünkü ben bayağı bir yemek yiyen bir insanım. Bayağı bayağı yiyorum. Bakın. Bunları havaya açayım. Yani bakın bence ben kiloluyum. Değil mi? Bence ben kiloluyum. Millet bana kilolu değilsin diyor ama bence ben kiloluyum. Yine bana zayıfsın diyenler oluyor da 58-60 kiloyum yani neyi zayıf ya. 8. sınıfa gidiyorum abicim. 58-60 fazla. Biraz fazla. Yumurta nereye kaçıyorsun? O zaman gençler ben burada videoyu durduruyorum. Siz de burada like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman ben kendime yemek yapıp geliyorum. Evet gençler, şimdi hemen ocağımızı yakalım. Ama buraları size göstermeyeceğim. Yandı. Gördüğünüz gibi bakın kendi tavamdayım. Bu benim özel tavam. Çok güzel bence. Bence güzel. Hemen buradan gözüküyor mu? Gözüküyor. Sıkıntı yok. Ya. Ya nereden açılıyorsun? Ya nereden açılıyorsun? Ya buradan açılıyormuş. Biraz benim körlüğüm. Şöyle bol bol tereyağı. Gençler şu tereyağı atınca cız cız demesini kim seviyor ya? Yorumlarda bir kendini belli edebilir mi? Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ben beğeniyorum.
Kendimi şu an sanki Barbie reklamında gibi hissettim ya. Hani diyor ya gençler, mutfakta yemekler hazırlıyoruz. Kafayı yerim. Sabah erken kalkmak hiç bana göre değil. Bakın. Allah. Cız ediyor cız. O zaman gençler ben buraları hemen hızlıca geçiyorum. Hadi o zaman ben yemeğimi hazırlayınca görüşürüz. Aga kuş girmiş. Kaçmış ya. Video. Video.
Kuşlara bakıyorum.
Ya. Gençler bakın. Operasyona girdik. Şimdi bakın yaklaşsana kanka. Şu kuşu almaya çalışacağız. Bakın bu bizim yavru kuşumuz alttaki. Bu babası. Şu zırtapoz. Şu içerideki kafasını çıkartan da annesi. Şimdi bak benim elim gitti abi. Canım yandı. Bittim. Bulut. Bak paşa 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 paşa. Şşş, paşam oraya gitme. Paşam oraya gitme.
Ben almaya çalışıyorum.
Senin elini keserler bunlar. Ha, aldım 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 aldım.
Haydi.
Aldım, gel gel gel. Oy canını yedim. Canını yedim. Canını yedim. Bakın gençler şunun tipe bakın, tipe tipe tipe. Yedim ya.
Bu kuş için like atın ya. Her like'ınızda bu kuş büyüyecek.
Sen susmuyor muydun oğlum? Bakın gençler ikincisi de burada. Lan dur bir, nereye gidiyorsun sen de? Yaramaz kuş. Gençler bakın gördüğünüz gibi ikincisi bu. İki tane yavrumuz çıktı.
Ama bu daha güzel.
Bu daha büyük. Bu paşaya benzedi gençler. Bundan önce de yavrumuz çıkmıştı. Çık kuşum çık. Gençler bundan önce iki yavru, dört yavrumuz, üç yavrumuz çıkmıştı. <laughs> Ne kadar çıktığını hatırlamıyorum. Gençler 3 yavrumuz çıkmıştı. İki tanesini Ahmetlere verdik. İkiz gibilerdi. Bir tanesini de biz aldık. Şu an o Atiye yengegilde. O da damızlık ama iki erkek var onlarda. Onlar kız sanıyormuş diğerine. İki erkek var gençler. Ben bir su içeyim. Yemeği göster kardeşim şöyle.
Melih kendisi yaptı el yapımı sabah kahvaltısı.
Sadece yumurta.
İsterseniz siz de yiyin.
Şu an yediler mi? Hadi o zaman like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ham ham ham.
Ve dediğim gibi eğer bunun bütün gününün gelmesini istiyorsanız da aynen like atın işte ya.
24 saat boyunca.
Anladınız siz.
Evet.
Hadi o zaman biz yiyelim. Siz ona bakmayın, yazık.
Evet.
Olan var olmayan var. Kıskanırlar. Hadi o zaman geçelim.
Arkadaşlar bu arada laptopumuz da var.
Oğlum marka yapma lan. Adam bize sponsor olmadı. Kapat.
Neden? Casper adam bize sponsor olsun lan. Daha iyi işte.
Oğlum niye markayı söylüyorsun? Ben orayı sansürleyeceğim işte ya.
Casper, Casper. Jasper diye yazılıyor. Ben de tam bilmiyorum. PlayStation'da var. PlayStation 2.
Hadi kapat.
Televizyona bağlıyoruz. Sony markası.
Oğlum kapat, acıktım ya.
Evet gençler, şimdi yemeğimizi yedik ve şimdi ne yapıyoruz? Sobayı hazırlayacağız. Hemen gençler o zaman biz bu sobayı hazırlayalım. Gel kanka benimle.
Geliyorum kanka. Tipsiz.
Ablam yatıyorsun. Evet gençler, burada gördüğünüz gibi kovalarımız hazır. Annemler hazırladı ama dur ben bir ışığı yakayım kanka.
Şurada terlik de var bu arada.
Dur dur.
Melih'in terliği.
Işık yansın bekle.
Zıplıyor.
Ya oğlum bizim sensör gerizekalı ya. Yok o bozuk.
Yanmıyor lan. Ha.
What? Doğru mu yapıyorum? Boş ver yanmaz yanmaz. Kanka gel. Aha buldum. Şöyle birkaç odun. İdeal. Şimdi şunu şunun içine koyalım. Hatta koymayalım. Şunu şunun içine atalım.
Flash'ta yakamıyorum ki Hacı Murat.
Yok yakma yakma.
Sen yakamıyorum.
Gençler beni göremiyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Kanka sen tercüme edebilirsin.
Kanka. Ekran parlaklığını açıyorum.
Kanka açsam bile gözükmez.
Gözüküyor kanka bak.
Daha iyi tamam. Nerede odunlar?
Bir şey bilmiyorsun. Oha.
Ne oldu?
Bak kanka.
Hadi ben gittim.
Kapıyı kapatalım.
Kameraman önden gitsene ya.
Ha evet, benim önden gitmem lazım. Yavaş lan.
<laughs> Ağır çekim alalım. Durun gençler, şimdi ben hemen sobamı açayım. Göster kanka şurayı.
Şöyle köz var azıcık. Oy çok güzel gözüküyor lan kameradan.
Şimdi bakın. Nerede lan bizim boru? Buradan herhalde. Aynen abi. Şuna bak. Şunu şöyle dursun.
Ha bence ilk önce bir tane kağıt gibi bir şey.
Yok yok.
Al kardeşim sen fırlat şunu içine.
Onlar yanar.
Yansın mı?
Var mı başka? Var mı? Şunu da atalım gençler. Gördüğünüz gibi
Of.
elim değdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kovaya değdi ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
GZN buraya bağladık.
Girmedi be.
Bize girse?
Girmedi.
Girdi.
Her türlü şey var yani bizde. Tamam. Ben bunu yakıp geliyorum Ahmet, sen kapat. Geliyorum.
Tamam, kapatıyorum.
Kapat lan.
Arkadaşlar.
Gençler gerçekten bakın doğal. Kapat.
Kapatmıyorum.
<laughs> Kapat, kayıt uzamasın. Bak 24 dakikalık kayıt olacak oğlum şimdi.
Kanka bana ne? Bakın cici kuşlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bakın bakın.
Kanka ateşi gösterme de. Belki.
Cici kuşlar bakın bakın bakın. Bakın. Ay bak kameraya gözükmek için yanına geçiyor. Pislik.
Evet gençler, şimdi markete doğru gittik. Marketten bir şeyler alacağız. Burak'ın annesi babası evde olmadığı için gelemedi. Babi korktum ya. He? Babi korktum korktum oğlum. İnsaf ya. Ne yapıyorsun kanka? WhatsApp'a bakmıyoruz ki. Sabah kalktığımdan beri video çekiyorum.
Gelemiyorum. <laughs>
Biz gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz.
Nereye?
Markete.
Ne yapacağım?
Bir şey istiyor musun?
Geleyim ama kaç dakika ben orada olacağım?
Ha?
Ne kadar video çekeceğiz toplam?
Kanka ben full çekeceğim onu. Editlerim ben, ayarlayacağım onu.
Tamam ben.
Ya olmadı cipsleri mipsleri yerken ol. Sonra gidersin.
Tamam ben getireyim sana.
Tamam. Biz alalım o zaman, sen dur.
Ben geleyim hatta ben de.
Ya tamam.
Hayır gelsin o da.
Tamam o zaman. Gençler Burak da geliyor. Aa, bakın ben FB'yim.
Kesinlikle beni zorluyorlar.
<laughs> Yürü git lan yürü.
<laughs> Yoksa ben orada videolarımızı elleyip like atmadığım videolara like atıyordum.
<laughs> Oğlum ilk
Bak
Korkutuyorum.
videolara sen like atıyorsun lan zaten.
Bu arada arkadaşlar yorumlara çıksa Ahmet'e yazın. Evdeyken bile videolarımızı izlemiyor. Çekme.
<laughs> Çekme.
Neyse geliyor.
Hadi o zaman gençler Burak gelsin, orada görüşürüz. Evet gençler, şimdi alışverişimizi yaptık gördüğünüz gibi. Şöyle hop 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 hop. Yaptık. Ve şimdi Ahmet Affan'ın sürprizi var. Affan'a çikolata aldı kendi parasından.
Kardeşim oluyor.
Oha, kardeşin mi oluyor? Ciddi. <laughs> Kardeşi oluyormuş gençler yani bakın. Al kanka.
Bak kardeşim de.
Sen içinden karameyoyu al, ben gidiyorum. Çalma. <laughs> Gençler ben de ablama iki şey aldım. Ablam çok seviyor Dora ve şey işte bir gold var ya ya. Ahmet, ablamın sevdiği neydi? Aa, Burak geldi gençler. Koşun Burak'a. Koş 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 koş. Burak'a koşun, Burak'a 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 Burak'a.
Kanka. Babaannen çıktı. Biz de o yüzden kaçtık.
Ben seni aradım, açmadım.
Ben seni aradım, duydun değil mi benim dediklerimi?
Evet.
O zaman gençler biz eve gidelim. Orada vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Ben 10 lira getirdim.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Şarjör vereyim mi? Yok yok.
Hadi o zaman gençler biz evde görüşürüz. Evet gençler şimdi yemeklerimizi yedik. Ahmet hala yiyor. Kanka dibini mi yalıyorsun lan? Gençler şimdi Burak gidecek. Biz de ondan sonra tabii ki devam edeceğiz videomuza. Kardeşim videoya bir şey demek istiyor musun?
Beni kovuyorlar.
<laughs> Abi yalana bak. Ben de diyorum.
Arkadaşlar gelin bak, yarım saattir bilgisayarı açmayı deniyor.
Sen kapatsana canım.
Bilgisayarda milattan önce yazısı var ya.
MÖ yazıyor bilgisayarın klavyesinde.
Kanka videoya bir şey demek istiyor musun? Hani like gibi bir şey.
Kesinlikle demek. <laughs> Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bak sizleri seviyormuş adam, like atın ya. Oğlum her şeyden like istiyorsun.
Abone olun. Dur YouTube abi yorumlarımızı aç be.
Açık kanka açık.
Hadi bay bay.
Vallahi açık. Hadi görüşürüz kankam.
Kapıya kadar insan geçirim ya. Gel benim evime kadar bile geç. Zaten evler yakın, gel göster.
Sus salak, sus sus. Geliyorum oraya. Geldim.
Allah bilir.
Hadi görüşürüz.
Gel evimi göster bak, evim villada oturuyorum arkadaşlar.
Tabii ki bizim villamız da böyle zaten girişi. Kiracılar var, ses olur. Hadi görüşürüz kanka.
Ve babam var.
Kapıyı kapatın insan. <laughs> Gençler deparlamasına bakın. Gözüküyor mu? Vallahi şu giden Burak. Öyle bir deparlama yok ya. Öyle bir deparlama yok gençler yani. Adam bir anda Hüseyin Bolt'a dönüştü. <laughs> Gençler. Biz şimdi gidelim. Biraz Minecraft falan oynayacağız. Hadi o zaman orada oyunumuza geçelim. Size burada yaptığım evi falan da göstereceğim. Hadi o zaman ben bir Ahmet'in yanına geleyim bakayım, çaktırmayın. Ahmet. Ne haber? Kanka Burak'ın tam kapıdayken aradı babası. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Videodaydım bir de Allah'tan. Ama gözükmedin sen, dua et. Evet gençler. Eve geldik. O zaman biz dediğim gibi oyun oynamaya geçelim, orada görüşürüz. Bir susun kuş. Hadi o zaman görüşürüz.
Evet gençler, şimdi Ahmetler gitti. Ben de size sonunu çekmek istedim. Ahmetlerle çekemedik, kusura bakmayın. Ahmet'in canlı dersi vardı. Hızlı bir gidiş yaptı. Ben de o yüzden gençler şöyle bir şey demek istiyorum. Lütfen bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız yorumlara devam etsin yazın veya da gençler hani bir videoya beğenilerinizle biz bunu anlayabiliriz. Bunun dediğim gibi 24 saatinin gelmesini istiyorsanız efsane bir like istiyorum. Ve bu arada kanalımıza abone olmayan kullanıcılarımız var. Lütfen onlar da abone olursa çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.